ama. Olamaz bu yeni iPhone. <laughs> bu hiç modern bir alete benzemiyor. <laughs> hmm, ne tanıdık bir koku. <laughs> bu çikolata. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> bu arada yeni iPhone'u inceleyeceğim. <laughs> Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni yüzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea bana da bir şeker ver. <laughs> Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. çok fazla çikolatam var. Şimdi ne istiyorsun? Hayır Hayır. Aç gözlü. Ama neyse. Şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. <laughs> Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala mısır mı yiyeceğim? Oldukça iyi. Pekala. Yine hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu tane bir saksı ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. What? Bunu burada bırakıp sulayacağım. benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benim pisi biz hayat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ah ne Övünmeseydin Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. çok daha iyi. Vay canına. Altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. <laughs> Seninki gibi değil Emma. <laughs> Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu <laughs> kadar büyük bir burgerin nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. <laughs> Ben küçük bir burger istemiyorum. <laughs> Vay canına tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. <laughs> Mentos'un koladan daha severim. Üzgünüm ama benim. <laughs> ne garip bir renk. <laughs> Bu sıvıç kolata. Belki benim mentosum da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini bile uydum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin. Oh Bu şekerlere bayılırım tatlı kahvaltından daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana de versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. <laughs> ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. <laughs> Bu gerçekten lezzetli. Harika. <laughs> Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Var canına inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kayıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Hayır. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır. Bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma. Derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunun yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. Biz biz buraya nasıl geldik? Bu acının aşına bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet bu bir bomba yere yat şimdi patlayacak. Karanmış gibi görünüyor. Bir yanlış şey var anladım. Bu da atlı bomba. Vay canına çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır hepsi benim. Vay canına her şey çok çabuk yedin ki. Son parça kaldı. Yeah. İlk defa kronometre yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur bu ses de ne? Buradan <laughs> geliyor. Ne bu? <laughs> bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Bu acınasına bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duyduğum endişelenmeyin. Sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be. Düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. <laughs> Vay canına <ben>, çok yüksekti. <laughs> Mary bombayla ne yapacağız? Panik yapma bir planım var. Tam gereken. Meri bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? <laughs> Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya bu ne dersin? Hayır hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. <laughs> Aa, buldum bu kesimlik de tam gereken. Yeah. Onlara kabloyu keseceğim. <laughs> bu harika bir fikir. <laughs> bu arada çok fazla kablo var. Hangisini kesmemiz gerekiyor? Sanırım mavi. Ben <laughs> lütfen domine et. Hazır. Ne kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangi daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Kaçın da çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vatın elinde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Saat neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vatın bu çikolata da son. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. <laughs> Vatın Eğer çikolata sende ise, ben de gerçek bir tane var. Süper. Birkaç tane çekme zamanı. Evet harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Beklesen intikam mı acımasız olacak? Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır iPhone'um. Hadi ettiğin de bu. Beni korkutan sensin. Ops. Çikolata iPhone'u nerede? Keşke olsaydı. Hayır. Yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Nere? Ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver sen de benimkini al. Hayır onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea beni kandırdın. Ne? Orası çikolata iPhone'u da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Geriye <laughs> sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına. Çikolatalı şarj mı? Bu işe candan şüpheliyim. Ama deneyebiliriz. Vay canına artık bu iPhone'u sonsuz ekleyebilirim. Vay canına Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet yardım böyle... Bu kötü bir öldü. Saçına baksana. Çok komiksin. Önce ben açıyorum. Wow. En sevdiğim kinder sürpriz. Çok fazla. Harika bende de var. Tam altı tane. What? Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın. Şanslıyım gerçekmiş. Her şeyi çabucak kaçma gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırı sızlanıyorum. sütlü çikolata. Bayıldım. Vatina. içinde de M&M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vatina ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi var. Ne kadar tatlı kokuyor. gerçek yumurtaymış. Ne ilginç bir şey. <laughs> Hak ettiğinde bu. Hiç adil değil. Umarım bu sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır. Burada da yumurta sırası var. Beklet ediyorum. Yereniş görünüyor. En kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder sürprizim dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Fatma çikolata topları bayıldım. Ama ben de en az bir gerçekinde sürpriz yemek istiyorum. Chelsea izin ver birini dinleyeyim. Hayır. Kim der birine nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea sen çok hoş gözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak sonraki hangisi olsun? Evet. İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Evet eh, bekle o zaman. Ah, hayır gözüm. oldu. Senin şakan pek iyi değildi. İğrenç. Şimdi kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Oh, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet varız. Lezzetli görünüyor. Meryem'i deneyebilir miyim? Hayır bu sadece benim için. Of tamam. Fikrikeli bir mutfak hilesi. Vay canına ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtaları mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim. Başlıyorum. Vajina McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vajina ben de de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım. Vay canına harika. Vay <laughs> be bunlar en en şekerli. En en kola. Mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama. Yeah. Oh hayır. Yardım edin. Sırılsıklam oldum. No. <laughs> kola düştüğünü nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartmasıyla çikolatalı mı acaba? Evet tam düzelt. Çikolatalı ve patates kızartması? Bunu başka kimse denemedi. Hepsinin bir de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vaci'nin avukatı yeniler bilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ee, ben de deneyeyim. Oy, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, oh, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın. Of oh hayır. Bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Of ya. Broke. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. Mızıldı ama çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. <laughs> Tabii ya tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına daha bir fikir. Ne sandınız? Benim her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala. Bana afiyet olsun. Ay, gördüğü Görünüşe göre iğneler tek sorun değildir. Tabi çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Tabi zaman. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Bende. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Ne çağırdın sen? Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl? Sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden bonduğuma Çünkü o benim. Köri üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ama çok iştah açıcı. E yani tabi sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabi ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçinde sayılamayacak kadar çok malzeme var. Şurada bir masal resmen. Ağzımda ediyor. Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. <laughs> Ayrı <da> çok da <laughs> lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. <laughs> ne istiyorsun Mary? <laughs> ben mi? Bir şey söylemedim ki. <laughs> Siz konuşun sandviç de benim olsun. <laughs> Clarissa'nın yemeğine ne yaptığına baksana. Seni pislik. Bunu nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani ona hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdin mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? <laughs> Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar iş ben <gülüyor> <isterleyeceğim>. <gülüyor> Bak ne kadar lezzetli bir pasta. <laughs> ne var bende? O Kore erişteleri. Bu garip What? ama muhtemelen lezzetidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şöyle kocaman ve lezzetli bir pizzam var. <laughs> İlk ben olacağım. <laughs> ama Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Okay. Ama onlar yuvarlaklar. <laughs> Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Hmm. Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. <laughs> i̇şte meyvelerin al bakalım. <laughs> Yüzündeki kim sana yakışıyor? İstediğiniz kadar görün. Ama şimdi tüm meyveler benim bebebe. Be, be. <laughs> ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli <laughs> kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Bayram sıra sende. Tabii ya ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya onlar üçgen şeklinde. What? Ve tüm üçgen What? benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır vermeyeceğim o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim. Buraya gel. What? Bu benim. Hayır benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama adı çeken ben alıyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu be. Bunu suçlu edersin senin yüzünden düşürdüm. Aa, aa. Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen gör şunu. Umarım iyi lezzet olur. Hepimiz bu bir için içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki. What? Peki kimin suçu bu? <laughs> Meri. Her şeyi o kızı. Baksanıza elbiseler böyle çok da kötü değil. <laughs> Hoşuma gitti bile. Kuru elbise işte yiyor ya. <laughs> Kapakları 3, 2, bir sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba buva var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Bunu önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yakalanışacağım. Ama bunu hepsini bir tane yapacağım. Bu nedenle bu lezzetleri farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına sen geldiğin bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. İy, tüm içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Melis tamam. sıra sende. Tamam. Sonunda tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Şekerlere bayılırım. Harika çok lezzetliler. <laughs> Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmekte sağlamıyorum ki. Bakın yapıyorum. <laughs> Bu arada çok lezzetliler. <laughs> yani kız mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Bak. <laughs> <laughs> İstemeden oldu affedersiniz. What? What? Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz disketosu yiyebiliriz. <laughs> Aynen. Çok <laughs> eğlenceliydi. Hoşuma gitti. <laughs> Ama Karisa harika havucum var. <laughs> <Ye> onu. <laughs> tamam. Ben yiyebilirim. <laughs> Dinlesenize. Havuçlar çok lezzetli. <laughs> Şimdi tavşan gibi oluyorum. Ay. Çok sevdim. Cool. Hey, Aa, what? Bir şey oluyor. Ah, bu zehirli havuçtu. da. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Aa, tavşan saldırısı. Hadi gidelim. Korkaklar <laughs> <laughs> bu sadece bir maskeydi. What? What? garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze meriç kavafılları. Ne var sizde? Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. Vay canına. Öyleyse sen başlayacaksın. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam umarım her şey yolunda gider. Okay. Bu yeterli değil. Tekrar sır. <laughs> Kahretsin. Daha fazla. <laughs> Yine mi yap? <laughs> Belki yeter artık. Zaten kendim kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. <laughs> tamam yanıyorum yardım edin. Ama bizi yak. <laughs> ben diyebilirim. verdi diyebilirim. Ah, Baflam. Bunların hepsi Clarice yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ben ben yiyeceğim onu. Gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al ah, bir kartuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, ah, hayır kaldı. Süper. Öyleyse <laughs> yiyebilirim. Of ya. Elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. <laughs>